Evet arkadaşlar, bu aralar çok hızlıyım. Aman nazar değmesin diyelim. Ee, Galatasaray'ın biliyorsunuz ki ee, yeni sırt sponsoru MERİTKİNG News oldu. Biz de hemen Galatasaray'ın formasını güncelledik. Şöyle oyuna geçelim. Açıklamalar kısmına link bırakacağım. Oradan indirirsiniz. Önceki formada tatil sepeti vardı biliyorsunuz. Hemen şöyle bakalım Galatasaray'a. Evet, şöyle birinci forma. MERİTKİNG News yeni sırt sponsorunu ekledik arkadaşlar. İkinci forma aynı şekilde. Üçüncü formaya da hemen bakalım. Aynı şekilde onu da güncelledik. Evet, kısa bir videoydu arkadaşlar. Sadece Galatasaray'ın e, forması içindi. Biliyorsunuz çok taze. E, o yüzden hemen formayı yenileyip paylaşmak istedim sizlerle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.